Organizer Medine'den aldığım pratik ürünlerim elime ulaştı. Şu ürünü çok istiyordum. Bir bezi kendiliğinden, ikincisi hediye. Şöyle 3 tane de güzel bir düzenleyici. Ben böyle lavabonun üstüne bir şeyler böyle olsun istemiyorum. Bir şey böyle elimin altına geçsin istemiyorum. Bunlar bu şekilde çok iyi oldu. Bu arkadaşlar kendinden yapışkanlı bir ürün. Takacağınız yeri kurulayın, nemli olmasın. Daha sonra takın ve suya dayanıklı bir ürün olduğu için banyoda, mutfakta, yani duvarda, her yerde kullanabilirsiniz. Çıkartması da öyle kolay değil. Çıkmıyor. Çıkartabilmek için fön makinesiyle ısı tutmanız gerekiyor. Ancak o şekilde yumuşayıp çıkartabilirsiniz. Ancak başka türlü çıkmaz. Bunu istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Banyoda, mutfakta, duşakabinin içinde, yani her yerde kullanabileceğiniz pratik bir ürün. Ben çok sevdim. Bu da böyle elinizin ulaşamadığı kıyıyı köşeye giren incecik, başı da yumuşacık bir ürün. Boyu tam yatağın boyunda böyle uzanıyor. Kısaltılabilen de bir ürün, böyle görüyorsunuz. Tozu böyle yapışıyor, yani toz bu aparata yapışıyor. Bu aparatın böyle gri şeyi çıkartıp yıkayabilirsiniz, takabilirsiniz. Önce tozunu alıp daha sonra da silebilirsiniz. Ben bu ürünleri Organizer Medine sayfasından aldım. Sayfayı sizin için açıklamalar kısmına bırakıyorum canlarım. Oradan güvenle sipariş verebilirsiniz.